Şimdi Minecraft'a girdik. Oğlum şu panda niye bana bakıyor lan? Uzakta bir tane panda var. O bana niye bakıyor? Ama başlamaz. Ben birazcık oynamıştım azıcık daha. Birazcık kasıyor. Giriyor. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Bu doğana kadar birazcık konuşalım. Ama arkadaşlar ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Güzel geçiyor günleriniz? Yes. Başka hangi oyunlar oynayayım mesela? Yorumlara yazın. Ama paralı oyun seçmeyin. Bakın sadece bir tane yükleyebildim. Başka yükleyemiyorum. Lan. Az önce bana bakan panda kayboldu. He bak. Ters dönmüş bu. Bak. Şurada başka bir tane panda. Hadi be. Arkadaşlar bu arada Roblox videoları gel yapmaya çalışacağım. Hep böyle yorumlarda Roblox yazmayın. Okula başladım birazcık sonra yapacağım, birazcık da okulun tabii ki de gitmem lazım ama her gün böyle katır katır video atacağım. Günde ben 2 kere video atardım. Şimdi öyle şeyler olmayacak. 3 kere de ne atardım. Ama artık öyle bir şey olmayacak. Okula gittikten şimdi birazcık çalışmam lazım ama her gün video atamam. Gece geldiğimde belki video atarım, Minecraft falan çekerim.
Yükleniyor, yükleniyor. Ama o ne biçim kediler, çok tatlı bir şey. Yükleniyor, yükleniyor, yükleniyor. Yükleniyor gene dedi. Biraz burada da bekleyeceğim. Arkadaşlar. Ha, en sevdiğiniz oyun hangisi? İşte falan soracağız. Sormak istiyorum ama aklıma bir şey gelmiyor. Hazır. Dünya siz buraya görmek bilmiyorsunuz. Hiçbir şey bilmiyorsunuz. Güzel. İşte bu arada hiç oynamadım. Bir kere gireyim, videosu çekmeye çalışayım dedim. Olanlar oldu. Tut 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 tut. John Cena diye dağıldılar. Hayır, vuruyorlar. Vurmayın, hemen yine keseceğim. Hı. Vurma. Ben kaçayım. Kaç. Oy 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 dodge. Oy adam bana. Vurma lan. Ay. Ay, oyun donuyor. Yanımdan gidiyor. Allah gelecek. Arkana bakmadan koş. Arkana bakmadan koş. Aa. Bir dakika. Seni almam lazım. Açım, dur, seni alacağım. Yemek yiyeceğim biraz. Babarız. Tamam, yedim. Koş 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 koş. Bitti mi? Oh be, bitti. Birazcık tahta kıralım. Roma standart oyuncuları ben hep tahta. Ama 2 saatte. Kırdım. Bir tane tahta. O tahtayla hemen odun yap. Ha, aslında bu nasıl oldu lan? Ne alaka tahta?
Eve yapacağım. Evin gerekli malzemelerini falan. Bir dakika, ben balta yapacağım ya. Yapmam lazım. Birazcık bir tane crafting table şöyle yapayım. Bir tane çubuk yapamadım. Yine güzel crafting table yaptım. Bir gün bir şeyler yapacağız birazcık. Şöyle hemen ağacımızı da kırdık. Hemencik. Arkadaşlar, okullar nasıl geçiyor? Ben bu soruyu niye bu şimdi soruyorum ki? Okula tatile git. Eskiden okullar nasıl geçiyordu? Onu sorayım. Ne yapayım? Tamam, crafting table'ımızı alalım. Artık baltam falan yapalım ya. Şükür. Allah'ım şükür olsun. Artık balta yapabileceğim. Evet, çubuk yapmadım. Çubuk benim hatamdır. Sonra da balta yapacağım. Bir tane de kılıç yapacağım arkadaşlar. Burada balta daha iyi vuruyor gerçekten. Ama sadece ben daha çok balta kullanmayı. Ben sadece odun için balta kullanıyorum kardeşim. Çünkü ikisini aynı anda kullanınca arkadaşlar canı gidiyor hep. Ben ne kadar uzağa kadar kazıyormuş. Her şeyi kazdım. Şöyle odun tahtalarımızı yapalım. Ta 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 ta. Ya da ben yanlış mı biliyorum? Bunların ismi mi olduğunu ben hiçbir şey bilmiyorum. Benim hastalığım gene çıktı. Bu burada olsun. Çok bağımlısıyım. Çok yapalım. Kürek belki işe yarar. A'ya yaptım. Kırayım. Crafting'i hemencik. Ben de çok düzenli bir şekilde her şeyi koymayı seviyorum. Ama yemek yemeyi de seviyorum. Bundan yemek arayacağım. Dı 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 dı. Yemek arıyorum. Arıyorum ben. Niye burada yosun taş var?
Tam nadir bir şey mi oldu? End'in parçaları yukarı mı çıktı? Mantar. Ama ben bunu bilmiyorum. Çorba anca yapılır. Bunu biliyorum. Hadi be, orman meyvesi bile bir tane çok mu nadir? Ya bari abi olmaz. Tavuk bir şey çıksın değil mi? Arkadaşlar. Abi ne kadar da çıkmamış. Burada bir şey. Şimdi tam kazdığım yerde tam en çıkıyor. Oy, bir de Nether'a gidiyormuş. Sonra bir alıyormuş. Şey oy diğer bırakıyorum. Hayır. Hayır. O tavuk muydu? Ne lan o ne? Tilkiler ve tilki vs tavuk kazandı. Tavuk işte tilki vs şey kapıştı. Ya benim hemen ev yapmam lazım. Dur. Oh. Arkadaşlar burada oldu oyundaki en az kullanılan eşya. Siz kullanıyor musunuz? Kullanan varsa ben de eskiden kullanıyordum ya. Gene bir şey yok. Osman arkadaşlar. Burada da ben bir kere maden yapıyordum. Çok garip sesler geliyordu. Ya kalmak istemedim. Böyle tüylerim diken diken. Oldu. Şimdi bile oldu. Çok, çok kötüydü o günde. Arkadaşlar. Ama çok kötü. Aslında bugünlük bu kadar az. Birazdan bu videoyu kapatacağız. Şu evin yarısını yapacağım. Burası kapatırım diye saklanıp. Arkadaşlar burada yemek biz bu videoda yemek bulmadan hiçbir şey yapmam. Mantar çorbası yapamam mı desem dur yapamam. Çünkü tabağım yok. İşte bütün zekası. Tabaksız mantar çorbası içmek.
Arkadaşlar yemem lazım buna. Ama oyun olduğu için günah değil. Aa, kaldım. Ne oluyor lan? <laughs> Domuz bak nasıl baktın gözü. Ne oluyor lan? Bak hala bakmaya çalışıyor. Ama tamam. Evimi bulup orada kazacağım altına evimi ve üstümü kapattığımda da kapatacağız. Ay. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Bu video bu kadar olsun. Birazdan şimdi kapatacağız. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Şimdi kapatacağım. Durun arkadaşlar, ona ayarını yapmam lazım. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar olsun ve bye bye. Daha kapanmadım.
Arkadaşlar bak git bak.
Ve bu video bu kadar olsun ve bye bye.